Yolsuzluk ve rüşvet operasyonu kapsamında oğulları tutuklanan iki bakan Zafer Çağlayan'la Muammer Güler bu sabah itibariyle istifa ettiklerini duyurdular. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın konuyla ilgili açıklaması şöyle. on yedi Aralık tarihi itibariyle gerçekleştirilen operasyonun hükümetimize, partimize ve ülkemize karşı kirli bir tezgah olduğu çok açık bir şekilde ortadadır. Yakın çalışma arkadaşlarımın ve evladımın da dahil edildiği bu çirkin oyunu bozmak ve gerçeklerin ortaya çıkmasını sağlamak için Ekonomi Bakanlığı görevimden ayrılmış bulunmaktayım. İçişleri Bakanı Muammer Güler de hükümete, AK Parti'ye ve ülkeye karşı düzenlenen kirli bir tezgah olduğunu belirterek oğlunun da dahil edildiği çirkin oyunu bozmak ve gerçeklerin daha açık şekilde ortaya çıkmasına imkan sağlamak için bakanlık görevinden istifa ettiğini bildirdi. Güler yaptığı yazılı açıklamada on yedi Aralık'ta İstanbul'da gerçekleşen operasyonu hükümetimize, partimize ve ülkemize karşı düzenlenen kirli bir tezgahtır ifadeleriyle değerlendirdi. Güler açıklamasında şunları kaydetti. Oğlumun dahil edildiği bu çirkin oyunu bozmak ve gerçeklerin daha açık şekilde ortaya çıkmasına imkan sağlamak için bakanlık görevimden affımı Sayın Başbakanımıza aynı gün şifayen arz etmiştim. Söz konusu istifa talebimi yirmi beş Aralık iki bin on üç günü yazılı olarak Başbakanlık makamına sunmuş bulunuyorum dedi. İki bakanın istifasının ardından bir istifa haberi de öğle saatlerinde geldi. Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, bakanlıktan ve milletvekilliğinden istifa ettiğini açıkladı. Bayraktar, N T V'de yaptığı açıklamada soruşturma dosyasında var olan ve onaylanan imar planlarının büyük bir bölümünü Sayın Başbakan'ın onayıyla yapıldı. Başbakanın istifa etmesi gerekir diye konuştu.